Arkadaşlar, Emin abinin yeni hesabı budur. Takip edin. Diğer hesabından ban yedi. Herkes takip etsin. Pazar günü Rojda ile büyük yarışması var. Saat 10'dan 12'ye kadar tüm destekçilerimizi bekliyoruz yarışa.
Kendinize iyi bakın dostlarım. İkinize de teşekkür ederim.
Takipte kalın.
Arkadaşlar, sizden rica ederim, bu benim yeni hesabım. Diğer büyük hesabımdan canlı yayın engeli yedim bir hafta. Lütfen benim pazar günü saat 10 ile 12 arasında benim yarışmam var. Bu sayfamı takip edin hocam.
Arkadaşlar, Emin'i takip edin lütfen.
Arkadaşlar, geçen gün canlı yayında hayvanlar hakkında konuştuk. Biz hayvan düşmanı değiliz. Senden rica ediyorum Deniz Akkaya, eski mankensin, dünyayı bitirmiş bir bayansın. Bak sana hakaret etmiyorum ama burada benim sırtımdan prim yapma. Deniz Akkaya, burada benim sırtımda prim yapma. Ben hayvansever bir insanım. Ben köyde büyümüş bir insanım. Ben köpeklerle, tavuklarla, eşeklerin arasında büyümüş bir insanım. Televizyona çıkıp Beyaz TV'de bana hakaret etme. Beni rencide etme. Beni dünya beni de tanıyor, seni de tanıyor. Senin geçmişin nasıl olduğunu dünya alem biliyor. Benim de geçmişimi biliyorlar. Senden rica ediyorum Deniz Akkaya etiket yapın. Benim hakkımda konuşmasın, bana hakaret etmesin. Sen dünyayı bitirmiş bir insansın. Ne yapmış, ne etmiş her şeyin farkındasın. Burada benim sırtımda prim yapma. Unutulmuş bir insansın. Ben de burada biraz elim yüzüm temiz oldu diye bana çirkef atma. Lütfen. Hadi arkadaşlar. Dedi Zemin Ağa araba aldı, al kaza ettim. Kaza ettim, gördünüz mü? Gözü olanın gözü çıksın ha. Gözü olanın gözü çıksın ha. La ben ne yapmışım lan? Ben ne yapmışım lan? Allah'ınızdan bulun ha. Bir lokma yemek yiyemiyoruz ha. Bir lokma yemek yiyemiyoruz. Şerefsizlere gelsin bu.